Olmaz Bana ise Hayallarım bastı Ne evim var ne başım Bela olmaz Yol varsa bir de görmene Başka bir şey lazım Değil Pencereden bakıram Bütün seferleri Zümrüt renginde Şehri Dostlarım değil da yaşan. Sizleri anlama çündür geçeceğiz arzudum azizlerim. Milletin dərdi, sənə minnalı. Kimdəki dərdim var yaşaya, yaşayana öncələdən baxım bütün səhərlərin zülmü hängin də şəhəri. soruşurum, neyim ben? Dünya malı için kaçanların hislerinden başka hiç ne? Torpağa soruşurum, neyim ben? Kızımla aram, taş arasında fark koymadım her beden çürüyeyim. Pencereden bakıram, kızımın geleceği. Sümrüt renginde şehri La la